Ne?
Bugün çok resmisin, niye? Bugün çok resmisin.
Ve öyle.
Allah Allah. Tıraş olmuşsun ama saatler olsun.
Ve baba.
Ama tıraşı yarım olmuş bak. Buran kalmış, buran kalmış.
Sen berbere gitmiyor musun abi?
Ya tamam. Alırım, alırım.
Bazen kendi kesiyor, bazen berberde oluyor.
Kendin mi oluyorsun tıraş?
Ben oldum ben.
Ya berbere git ya. <clears throat>
Yok berbatı geldim bakkaldan. Berbat.
Abi ne işin var?
Hı.
Sen fenomen adamsın. Tertemiz olacaksın. Bir manikür pediküre git.
Tam bundan işte.
Saçını boyat.
Ne pantolon oldu mu?
Ne abi hiç kendine özenmiyorsun ya.
Baba pantolon yıkandı diye oldu mu?
Hep oldu işte oldu.
Hani kemer?
Oldu. Ben takmadım.
Unuttun.
Takmadım. Yok ben takmadım.
Nasıl ya?
Takmadım kime.
Kemersiz.
Tamam belli oldu ceketini niye giydiğin. Pantolon düşüyor görünmesin diye. Ayıktım.
Yok düşmüyor gitti.
Düşüyor düşüyor.
Yok sıkıyor baba.
Kayış niye? Kayış niye yok bugün?
Ha Cenk ben Ahmet'in öbür pantolonu giymedim ben.
Niye?
Niye?
Bol bol bol.
Bol mu?
Bol.
Bol değil. Sen onu giydiğin zaman o kemeri takıyordun. Kemeri takmadın.
He işte.
Kemere bir iş oldu.
İşte bunu giyindim vallahi.
Kemere ne oldu?
Evde.
Kemer pantolonun üstündedir.
Evde.
Aynı.
Yok çıkardım. Yıkacaktım. Bir dakika. Kemeri yıkacaktım ben.
Tamam.
Batayım.
Bu deri kemer. Yazık edersin ona.
Tamam yıkanmaz değil mi? Ha, tamam.
Yıkanmaz abi.
<laughs> Yarın yine yıkayacağım Mehmet abi. Hiç burada şimdi burada kabul etmem mevzuyu.
Yok yok. Yok.
İşler nasıl bugün, iyi mi? İşler iyi mi?
Yok vallahi.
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 Sütaytın mı?
Sen lira verdin başka yok vallahi.
He?
50 lira verdin ya sen. Başka yok.
Tamam.
Ben kardeş anlamadım konu.
Senin yömenden hariç ya bak. Öyle ben güzel gibi.
Tamam ama bir dakika ben anlamadım konu. Ahmet'in parayı daha almadım ben işte. Bak almadım.
Abi bak her konuda bu, her mevzuda bu, her gün bunu açıyorsun.
Ama bir dakika.
Sen akşam oldu mu? Eve gideceğim dedin mi?
Zaten ama bir dakika Cenk. Bir dakika. Ben neye kızıyorum biliyor musun?
Ne abi?
Lan ne zaman olsa var ya. Hep akşam akşam. Allah'ın bir günü paramı alıp da eve gidiyorum. Hep eksik.
Yanlış. Öyle dersen
He.
Ama ben ya bir
yanlış.
Ya bir
dakika.
Yok.
dakika.
Kim haklı?
Sen haksızsın.
Yok baba biz sana çok para verdik ya.
Bak paramı alıp eve gitmedim diyor.
Gündüz. Gündüz kaç kere verdik?
Ben sana verdiğim zaman tamam mı? Geliyorum buraya arkanı dönüyorsun. Yol alıyorsun. Hiç bize muhatap olmuyor. Ama ben sana ateşlemediğim zaman, akşam dediğim zaman üf ya abi, tabii öpebilir miyim?
Senden kralı yok.
Biz çay şu bu.
<laughs>
Ama bir dakika.
Bunu benim sevdiğimden değil abi.
Ama bir dakika. Ama bir dakika. Doğru diyor. Ama bir dakika doğru diyor. Ama para aldım ben seviniyorum ben. Seviniyorum ben. Ben seviniyorum ben.
Sen onları bana diyorsun ya seni öpeyim, makas alayım, şöyle yapayım demiyorsun.
E ne var?
Sağlığın sıhhatin nasıl? Niye öpüyorsun abi? Ben öptürmüyorum zaten de.
Peki bir dakika. Söyleyeyim mi bir dakika?
Ben öptürmüyorum he.
Ama bir dakika. Bir dakika. Tam ben niye öpüyorum ben sana? Sevdiğimden.
200 gelsin diye.
Sevdim. Değil. Hayır. Sevdiğimden.
Abi.
Sevdiğimden. Para için değil.
E şimdi bugün hiçbir şey yapmadın ama.
Şöyle ne yapayım?
Yok bir şey demedin, yapmadın. Çünkü akşam dedim ya karnın ağrıyor.
Akşam bekliyor.
Tabii akşam bekliyor.
Saat böyle 6 gibi başlar.
Ama saat 7'den sonra kanka oluyoruz. 7'den sonra bir şarkı açar mısın?
E işte
Oturuyor. Ahmet abi nasılsın? Oradan pencereyi bir perdeyi bir de aç. Ahmet abi nasılsın?
Ama diyeyim bak şimdi. Bak seni seviniyorum, gönlünü alıyorum. Bak
Teşekkür ederim.
sonra
bir de hata.
Kendi götü abi.
paranı alıyor.
Ama bir dakika, ama bir dakika, bir dakika.
<laughs>
<laughs>
Hatta bir dakika.
Sonra paramızı alıyor.
Ama bir dakika. Hatta bak bir diyeyim bak. Senin neşeni alıyorum. Ahmet abi diyorum iyi misin? Diyorum sana bir şey olmasın. Su çay arka arka bir dakika.
Mehmet abi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Teşekkür ederim.
Bir dakika. Ama doğruya doğru konuş. Arka arka sana çay su vermiyor mu? Kola birbirine ya ne çay? Ya helal olsun bir dakika.
Ama gündüz yapmıyor musun?
Ben elinden alıyorum ayıp.
Ya bir dakika. Ya helal olsun.
Sen bize
Ya gözüm bak. Gözüm gönlüm yok helal olsun.
Sen güzel insansın abi gerçekten.
Ben senin neşeni alıyorum.
Yoldan geçen adama bile su ikram ediyorsun. O kadar güzel insansın.
He.
Ama gündüz yapmıyormuşsun bunları.
Temiz kalpli.
Niye?
Al.
Gündüz yapıyorum.
Gündüz yapmıyormuşsun.
Senin hakkında dedikodu çıkartmışlar bak.
Kim?
Yok Mehmet abi kötü gündüz yapıyor.
Dün Mehmet abi Jack'in hakkında konuşmuş.
Aha.
Jack yaramaz, Jack bilmem ne.
Dedin abi.
Jack, vallahi.
Yine mi ya?
Değil mi?
Yine mi ya?
Dedin. Geçenki mevzu bu. Geçti de.
Evet, gece mevzu.
Ya yine mi ya?
Şey o eski özel eski.
Eski mevzu he.
Yo
Ha, eski olunca sıkıntı olmuyor. Eski olunca.
Bunlar pişirip pişirip getirip önüne koyuyorlar.
<laughs>
eski değil ha.
Akşama kadar adama kola al, gofret al. Bak görüyor musun?
Peki bir dakika.
Ha abi.
Ama bir dakika. Bak Cenk yanında. Cenk. Benden bekler misin? Ya arkadan konuşurum ben.
Konuşmazsın diye düşünüyorum.
Ne söyledi?
Ama yaptı Jack
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika,
Yaptı.
abi.
bir dakika. Ahmet abi.
Jack abi.
Ahmet abi benden bekler misin?
Beklerim çünkü dedin. Ben
Yok der miyim yani?
Aa.
şahit oldum.
Yok der miyim sen Cenk böyle der miyim ben?
Dedim.
Diyormuşsun Mehmet abi.
Sönce.
Dedi.
Bak.
Geçen sefer öyle dedi.
Allah Allah.
Jack yaramaz, Jack artık ne, Jack'i ben köle kimle alacağım falan dedi.
Ne yapayım Cenk?
Yok yok ya. Ha bir dakika, bir dakika.
Hatırladın mı?
Bir dakika dedi. Bir dakika. Dedim ki bir dakika dedi.
Okuyorsa okuyor.
Dedim ki Cenk okula gitti gelmiyor artık dedim.
Ne yapayım?
Ha.
Ha onu diyorum.
Yok öyle değil, öyle değil.
Sen bir dakika Ahmet abi doğru değil mi?
Ha.
Bir dakika.
Öyle değil, inan ki öyle değil.
Sen. Gel gelme.
İnan ki öyle değil.
Lan,
Dedi ki Jack yaramaz, Jack artık öyle.
lan Cenk'i bana kötü ediyor anlamıyor musun?
Aramızı mı bozdun?
Yok abi şimdi doğru bir tanedir.
Bak kötü ediyor. Bak ama bak Ahmet abi.
Ama geçen sefer öyle anlattı.
Bak bir dakika.
Kötü etmiyor.
Cenk'i bana kötü ediyor. Ya sen anlamıyorsun sen.
Ben boş boşuna köle alıyorum.
Bak bir dakika. Bir dakika ben doğruya durun. Bak Cenk'i bana kötü ediyor. Benim arkadaşım Cenk.
Kötü etmiyor adam, doğruyu söylüyor.
Ama kötü ediyor bak.
Sen de söyledin de canım sıkıldı de.
Ama söyledi.
Mevzu söyledin abi.
Vay söyledim ya tabii.
Ya iyi de. Bir iyi de.
Niye söyledim demiyorsun?
Ya
Canım sıkıldı de, sinirliydim o anda öyle dedi. Üstüme geldi de. Çevirme Mehmet abi.
yaman ha yaman.
Sen yapamazsın.
Ya peki mesela bir dakika. Lan hadi diyelim ki ben bu lafı demiştim.
Evet.
Ben Cenk'ten korkacağım.
Hayırdır?
Korkacak bir şey
Ya değil mi?
Öyle
değil ki.
Bir dakika bir dakika.
korkarsın.
Hayır, korkmak mevzu değil. Ayıptır ya,
Ama
Ha, bak değil mi?
ayıptır.
ayıptır. Yani korkmak meselesi değil ki.
Ayıptır ya. Korkmak değil ki.
Ayıptır yani ayıp. Sana yakışmaz.
Ben senin arkana sağlasam öyle iyi mi?
O büyük bir faramandır bilmem ne. Hem Jack o kadar video çekiyor, sen geziyor duruyor falandır.
Abi yanlış konuşuyor.
Geliyorsun. Hayır yanlış değil ki. O gerçek.
Yani Ahmet abi.
Gerçek değil mi abi?
Doğru.
Kim haklı? Ben. Ben
Evet, Şevket abi.
Aa, Şevket.
haklı. Şevket
Tabii Şevket abi.
Hadi.
haklı. Sen kimsin gelir?
Aha, senin haklılık gitti.
Haklı kim?
Kesinlikle abi.
Gel.
Geliyor.
Bir dakika.
Kelepçe.
Yiyeceğim. Ama ben bir şey diyeyim mi sana? Devamlı zaten iyi yapın bunu kaybediyorum. Yani ben. İyi yapın ben kaybediyorum.
Niye?
Tamam sen kaybediyorsun.
Ne yaptırdın abi? İyilik yaptın, ne yaptın?
Bak bir şey yok.
Hayır mı işledin? Yok.
Ne yaptık ki?
Ne yaptın iyilik?
Abi ben bir şey yapmadım.
Bir tane kola alıyorsun, iyilik yaptın.
Geliyor bir şey.
Ne abi bir kolayı?
Yani Allah Allah.
Akşama kadar 10 kola alıyoruz biz. Bir tane kola iyilik oluyor.
O ama 500-600 TL para veriyoruz günlük.
Evet.
<laughs> Allah Allah.
Yok ya.
Tabii.
Allah Allah.
Ama bir dakika. Ama bir dakika. Zengin olmadığı günde ben sana her gün kola alıyorum ona ya.
Ha ya.
Bir dakika. Hesapla bakın. Her gün kola bir kola ne yapar?
10 lira 30 lira.
10 lira.
Hesapla
300. 300 lira.
haftada ne yapıyor?
Her günde gelmiyor.
50 lira.
Her günde gelmiyor abi.
50 lira. Al 50.
Saçmalıyor. Cenk saçmalıyor mu?
Allah Allah.
Olur mu?
Peki bir dakika. Bir dakika Ahmet abi. Allah'ın bir günü bana kola aldı mı?
Ben geçen
Ya.
Bir kol.
Bir dakika bir dakika.
sefer daha sigara aldım senden.
Ne aldın bana?
Allah'ın bir günü ekmeği.
Sen kabul etmiyorsun. Sen istemiyorsun ki.
Abi dün daha yemek yaptım dün.
Ha bak ya.
Daha dün yemek, ben dün yemek söyledim sana.
Sen bana kola değil mi?
Kim bu adama kola alıyor ya?
Ya. Ama ayıp değil mi de Jack'in hakkında konuşuyorsun, arkanda Jack yoksan.
O ayıp biraz evet yani.
Çok ayıp bile, çok büyük bir mevzu ayıptır
Doğru.
O
Bir daha yapmaz.
yani.
üzücü, üzücü.
O sene gitmez yani, ayıptır.
Ama bir dakika ben bir şey diyecektim. Aslında sen yanlış konuştun. Yanlış konuştun sen.
Niye toplanış çevirdin?
Ahmet abi kim haklı?
Bir de, ama bir dakika. Çevirim tabii bir dakika.
Kim haklı?
Bir dakika. Ama bir dakika.
Kim haklı?
Şevket haklı.
Ben haklı.
Ama bir dakika.
Ben haklı.
Ama sen yanlış konuştun sen.
Söyle abi.
Yanlış konuştun. Ha sen dün bir daha yapma diyorsun, yanlış konuştun sen.
Bir daha yapma desin abi, ne desin?
Tabii sen yanlış yaptın, bir daha yapma işte yani.
Yapma bir daha demiş.
Gıybet ediyorsun. Adamla yiyorsun içiyorsun, arkasından icap etmez.
He.
Kelime yapıyorsun.
Ayıptır yani abi ya. O sene gitmez yani. Evet, ayıptır yani o kadar şey.
Ya ben üzüldüm.
Bak hiç duydun mu benim senin arkandan kötü konuştuğumu?
Ben üzüldüm gerçekten.
Hiç yok. Allah şey yok.
Sen duydun mu?
Duydum.
Duydu.
Ne bu?
Aha şimdi duydum daha.
<laughs>
Dedim ki ben Cenk'i seviyorum dedim.
Ya yalan
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Yalan.
demedin yalan.
Yamansın yaman. Yalan atma. Ayıptır. Ayıp.
Niye ağzından çıkan sözü inkar ediyorsun?
Cenk ben mühim değil.
Evet biliyorum.
İnkar ediyorsun abi. Neden inkar ediyorsun?
Video çekmişim ben.
Geçen gün şey yaptıydım.
Lan sen bunu aklından bakıyorsun.
Mehmet abi geçen gün anket yaptım.
Ya sen, bir dakika, sen bunu aklından bakıyorsun. Sen mühim değil.
Ben senin aklına bakıyorum Mehmet abi.
Ha, sen bunu aklından bakıyorsun. Şey çocuk be.
Ama kim haklı Jack abi?
Sen.
Aha.
Şevket haklı abi.
Ya.
Şevket haklı.
Tamam mevzu bitti, kapattık yani, ayıptır yani sana gitmez Mehmet abi, ayıp.
Baba.
Tabii doğru.
Hı.
Vallahi ayıptır.
Baba.
Beni gezdiriyor, video
Baba baba.
Abi neden bizi her sabah bekletiyorsun?
çekiliyor, firman yapmış falan.
Sabah güzel kahvaltı yapacağız diyoruz. Onda geleceğim mi? Onda geleceğim. 2 saat seni bekliyoruz.
Ben hastayım hasta.
Hasta değilsin Mehmet abi.
Geçti.
Cenk gel başladı mı?
Baba gel hastaneye gidelim.
Cenk.
Kalk. Kalk hastaneye gidelim.
Gel.
Kalk hastaneye gidiyor.
Bahane. Bu da bahane.
Kalk hadi gel gidelim.
Bir şey olunca kolum ağrıyor.
Tabii bahane. Abi tabii bahane.
Kaldır bir kolunu abi. Kolunu bir kaldır.
Kalkmıyor kalkmıyor.
Muameleye bak.
Bir dakika.
Hikaye ha. Daha yeni suları götürüyordum
<laughs>
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
veriyordum.
Hayır.
Oradaki ne var? Bakalım ona bir. Havaya bir yok. Bak belin de ağrımıyor. Omuzun da ağrımıyor. Dönemezsin yoksa.
Hastayım.
100 lira ver şimdi şöyle söyle. Bak nasıl alır.
Harbiden doğru.
Gel.
Yapak mı?
Hadi.
Alabilir. Yok oturacaksın abi. Kalkmadan.
Oturacaksın.
Kolunu kaldır al bana.
Kolun ağrıyor ya. Alabilirsin bu para sana hesap dışı.
Ama bak ağrıyor ha. Ağrıyor.
Tamam hesap dışı abi. Ama sen güzellik yapıyorsun bu
Bir ağrıyor.
Bak.
kadar.
Ya, o kadar kısa abi.
Artı bak bunun dışında para alacağım bir de.
Bak.
Tabii bu hesaba yazılmayacak.
Bunu alırsan üstüne para alacağım.
Abi kısa öyle biraz yukarı.
Yok abi alamıyor alamıyor. Adamın kolu
Alamıyorum.
Alır alır.
Alam bak.
ağrıyor baksana. Yok.
<laughs>
Ya.
Hani kolun ağrıyordu?
Ağrıyor.
Hani
Al al.
Ya almıyor.
kolun ağrıyordu?
Ver ver tamam tamam ver ver.
Vazgeçtim. Ya vazgeçtim.
Yok
Ver ver.
Verme.
abi kolu ağrıyan adam bu kadar durur mu abi?
Ağrıyor. Vallahi ağrıyor. Vallahi.
Vallahi deme.
Bak 5 dakika oldu.
Bak, vallahi deme günah oldu.
Bir ama yemin ettim ağrıyor.
Bak o kadar da tuttu.
Ama ağrıyor. Allah'ım ağrıyor.
Öyle değil Ahmet abi. Öyle.
Muamele yapıyor.
Bir daha
Şöyle yap.
Şöyle.
Kalk.
Tamam daha ne kadar kaldı?
Kalk Ahmet abi.
Yok kardeş yok kalk.
Bir kalk. Kalk. Bir kalk.
Bayıldın mı?
Bak işte gitti kolu gitti adamın ya.
Bir kalk.
ağrıyor.
Mehmet abi.
Abi ağrısa sen kolunu bu kadar böyle havaya kaldıramazsın. Dur bakayım.
Mehmet abi. Bir saniye bir kalk.
Ağrıyor. Ağrıyor.
Öyle değil öyle değil. Mehmet abi bir kalk.
Bak hiçbir şey yok abi ya. Hiçbir şey yok, muamele yapıyor ya. Hiçbir şeyin yok.
Alıyor mu? Almıyor mu 100 lirayı Mehmet abi?
Kolu ağrıyan adam.
Mehmet abi almıyor mu 100 lirayı?
Ah ıh desene muameleden. Onu da demiyor.
Ağrıyor.
Yok abi
Mehmet abi
Ne arıyor?
hikaye.
almıyor mu 100
Hikaye bir şey yok ya.
Bir kalk Mehmet abi böyle bir
lirayı? Mehmet abi almıyor mu 100 lirayı?
Senin hiçbir şeyin yok.
olmaz.
O mevzu bitti.
Tamam sen şey o kadar boyu yok adamın zaten. <laughs> Ver ver o 100
Demek ki almıyor.
Ya ağrımıyor abi, ağrımıyor.
lirayı verme tabii. Ver onu.
Seni seviyorum ama.
Tamam bunu Cenk'e yazalım bunu. Cenk'ten olsun o zaman.
Yaz yaz.
Benim
Mehmet abi Cenk'ten olsun mu? Cenk'ten olsun.
Tabii. Bir dakika daha iyi sallar <laughs> abi.
Kardeş artık 50 yüzü beğenmiyor ya. Bak hele hiçbir şey yok ya.
tabii.
E abi sigara 50 lira olmuş nasıl versin adam?
<laughs> Allah'ını seviyorum.
<laughs> Evin yolunu bulamaz.
Zam yapmış.
Yüzü gülmüyor.
Şimdi bir dakika. Ya bir dakika. Vallahi. Vallahi.
Bir kadar
Sigara olmuş ya.
Ya geldim oradan geldim ya.
Bir tane sigara alsa bir kola alsa bitti.
Aa dedim Mehmet abi bu hesap dışı bu 50'yi al. Yok abi adam yüzü gülmüyor.
Ya bir dakika yani şimdi vallahi sigara olmuş 7 lira.
Sen görüyorsun da.
zam
Değil mi kardeş?
Adam bir paket sigara alıyor, kapının önünde 10 kişi içiyor zaten.
yapmış kendini.
Evet vallahi.
<laughs>
Vallahi var ya.
Sinyal çok o zaman.
Yemin var ya. Herkes sigaramı bitiriyor.
Bitirsin feda olsun ne olacak.
Ya olsun.
Fenomen bir insansın sen, dağıtacaksın, paylaşacaksın.
Ya öyle.
Yenge tamamdır, hallettik.
Mehmet abi. Hadi İsmail bir kol kalma 100 lira.
Ya tabii şey, bir şeyim ben.
He buyur abi.
Hep üzüleceğiz.
Ya ne alaka Mehmet abi şimdi Allah gözünü seveyim nereden geldin ölüme ya?
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Cenk bir dakika. Cenk.
Abi o hak ona yapacak.
Durup durup öleceğimizi hatırlatıp duruyor Mehmet abi Allah aşkına.
Yenge yapıştırdı da. Yenge izin verdi artık.
Kalem üzüleceğiz.
Neye?
Daha dün yenge de kızmış.
Hep barıştılar barıştılar.
Lan yengen ne karışır lan? Lan. Ya.
Yok ya yine kızmış ya.
Yine mi? Daha dün her şey yerindeydi.
Daha bugün yine bitti boş ver.
Bitti artık.
Allah Allah.
Tabii.
Daha yarın bak yarın
Ahmet abi gene aynı numara yapıyor bana. Aynı numara yapıyor.
Yok ya adliyeye gidiyoruz bugün ya.
Kalben konuşmam. Bitti. Konuşmam.
Boşanma davasını açacağız artık, böyle olmaz.
Cenk ben konuşmam ben.
Gitsin.
Yeter artık. <laughs> Cenk'i eve götürmüşsün adama ışıkları yakmıyorsun, Cenk önüne bak diyorsun. Karanlık yerde adam <laughs> nasıl oluyor?
<laughs>
He, şey bulamadık. Bir dakika şey ya bir dakika.
Niye ışığı?
Şey bulamadık.
Abi.
Ne sen şey, yok yok ne bir şey.
Düğmeyi mi?
3-1 neydi?
Ha priz bulamadık ya, şarjım bitti
Bulamadık ya.
Yok sen içeri girdin karanlık, belli bir süre yine karanlık.
bile orada ya. He kapı karanlık.
Niye ışıkları yakmadın?
He koridorun ışığını.
Ya yaktım. Ya bir dakika. Bir dakika.
Geç yaktın neden acaba?
Öbür ampuller patlamış hepsi.
Tamam <laughs> onu nasıl yaktın abi?
Yanmıyor. Bir mutfaktakini yaktım ben.
He.
Belli bir süre geçti ya,
mutfakta yanmış.
Yok.
acaba dedim karanlıkta niye böyle
Yok
He.
yakıyor bu abi?
yemek yedim.
Girdim daha eve selamünaleyküm de karanlıkta.
He?
Hemen kadamı yemek yaptım ben değil mi?
He.
Ahmet abi hepimiz öleceğiz.
Ya Mehmet abi bir çık
Ya ömrün ne
Yine
artık yeter ya.
meselesi
Ha,
bağladı konuya.
ya.
Bu.
ya bu da Allah çıkmıyor içine.
Yeter ya.
Ne bu Mehmet abi?
Versek bir 100 daha versek çok iyi olur herhalde.
Bak ya.
Vallahi yok.
Vallahi.
Verek var, verek.
Vallahi.
200 daha versek abi.
Ve deneriz.
200'e 500.
Ne faydası oldu ki? Ağrıyor.
Ha bir faydası yok yani.
500 mü?
E ver 100 liraya geri o zaman, ne
Ağrıyor.
Ver o zaman.
Tabii doğru söyleyince aynen bir faydası yoksa ver abi.
faydası varsa o zaman.
Ama o tatlıcı var ya.
E ver abi bak kolun iyileşsin diye yaptık.
Keşke Ahmet abi keşke o tatlıcı dönseydi.
Tatlı muamele yapıyorum. Sen de biraz vallahi
O zaman 100 lira alak. Lazım değilsin.
Abi, kolum ağrıyor diyor.
muamelecisin.
Yok çok, çok kötü değil.
Aradan aylar geçti hep aynı numara.
Çok ama tam
Geçen gün 20 kilo yağı tekte kaldırdı koydu.
Kardeş yapar ya.
ama çok kötü düştü. Çok,
Sen yağmur nerede tarlayı oraya çekiyorsun Mehmet abi.
Bak kötü düştün.
elim var gömün altında kaldı.
Sen az değilsin abi.
Baba ben ha bir dakika, bir dakika bak.
Yağmur nerede tarla orada.
Ben böyle gel bak. Bir dakika. Böyle gelmişim bak oradan. Evet bir dakika. Evet aynen böyle girmişim bak. Bak.
Tamam.
Bak. Vallahi var ya, benim kalbim temiz bak. Bak.
Ya sen yazın ortasında ceket niye giyiyorsun zaten?
Baba bir dakika bak.
O da ayrı bir dava ya.
Bak tertemiz baba.
Kemer yok ya sevmiyor.
Baba. Vallahi bak tertemiz.
Göbek görmez.
Aynen böyle girmişim.
Tabii bak. Burada parayı topluyorsun tamam mı? Her gün 200'ü bu cebe koyuyorsun. Diğerini bu cebe koyuyorsun. Gidiyorsun diyorsun ki 200 lira var.
Hiç makas atmak icap eder mi? Makas atmak sana yakışır mı abi? Adam eşine makas atar mı ya?
Ne diyor ne? Bir dakika abi ne gibi?
Abi neyse vereceksin yenge. O da sana harçlığını verecek bitti.
Ayakkabı kim giydiriyor? Çoraplar, pantolonlar.
Ya iyi de Ahmet abi.
Tabii.
Bir dakika. Ya Allah Teala bir dakika. Kar doğruya doğru konuş. Sonra konuşuyorum ben.
Konuşmam.
Ama olmaz. Sen hayat arkadaşın. 3 tane çocuk var. Çocuklarına bakıyor.
Ama Ahmet abi bir dakika.
Onları büyüttü. Mehmet abi.
Daha hadi bir affettik, iki affettik. On kere affettim.
Valla mezara girene kadar affedeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu da böyle konuları.
Ya ben vallahi Ahmet abi bir dakika ama bir dakika ama.
Yok ya ben diyorum boşayak gel diyorum hala onu da yapmıyor.
Karı bak karı doğruya doğru konuş. Lan hadi bir kere affettim. 10 kere affettim. Bu her gün yapıyor aynı numara her gün yapıyor.
E tamam Mehmet abi. Bak bak Mehmet abi.
Abi bak sen affetmezsen. Bak
Mehmet abi.
Ederiz ederiz.
ya iyi de tamam sen bir dakika.
Ya biz de tartışıyoruz, görüyoruz.
Ya bir dakika.
Bak gül getiriyoruz, görüyorsun.
Ahmet abi sen eşini kadını seviyorsun.
Tabii.
Kadın eşini seviyorsun. Ama hata bir euro, 2 euro. Her gün hata olmaz.
Mehmet abi. O zaman ben de sana diyorum ki gel adliye orada boşan.
Vallahi karı böyle olmuyor
Tamam
E hadi gel.
kardeş.
Tamam kalk.
dilekçe yazak abi.
Vallahi karı böyle olmuyor.
Bak ıslak kalemde var burada kağıt
Tamam gel çıkar kağıt ver kağıdı kalemi.
Ya bırak şunu.
Gel. Gel Mehmet abi.
Yaz dilekçe. El yazın da güzel senin.
Al baba. Gel otur şuraya yaz.
Ya bırak ondan bunu.
Yaz Selda'yla boşanmak istiyorum yaz abi.
Sebeplerini de yaz abi. Dilekçeci parası 500
Yaz götürüp vereyim.
Vallahi.
lira verme boş yere.
Yaz.
Şey, ama Ahmet abi.
Hoş geldiniz.
Abi bir şey diyeyim mesela. Ben anlatırım bunu. Alacak.
Yaz yaz Selda'yı boşuyorum ya.
Bir dakika. Şimdi bir dakika. Bir dakika. Ben onu boşa alırım.
Bir şey olmaz.
O bir şey olmaz ağlasın.
Ağlar.
Doğru.
Yaz boşayak.
Yazayım mı Yazayım
Yaz.
Yaz gidek boşa
ya.
Sebebini yaz abi, boşanma sebebi.
yeter ya.
Yapacak bir şey yok.
Yeter ya.
Söyle kardeşim. Bir dakika yazacağım.
Ha.
Bana kötü davranıyor. Ben boşanıyorum. Kötü davranıyor.
Tamam yaz. Yaz abi.
Vallahi yazacağım.
Yaz abi.
Bitti o bitti.
Yaz götüreyim adliyeye vereyim ben de ya.
Küfür müfür etme ama ha.
Yeter ya böyle olmaz.
Küfür falan etme.
Yok yok yaz yaz.
Yok abi yok. Bu işte başladık.
Yaz baba yaz yaz. Yaz imzanı at ya yeter ya.
Tamam bitti. Bitti.
Yarın da çıkartırız evden tamam oldu bitti.
He. Gitsin babasının evine, kardeşleri de baksın.
He.
Bıraktım.
Bırak abi bırak.
Yok yarın kara duvara. Şş, yarın ben götürüp kara duvara bırakırım onu.
Bırak yaz ya.
Şimdi o köpek gibi gene bana barışır benimle.
Barış sana barışma abi.
Yok yok. <laughs>
Barışma.
Köpek gibi barışır.
Sen de değişiksin Mehmet abi. Vallahi bir öyle bir öyle.
Niye yazmıyorsun abi ya? Madem o kadar şikayetçisin, madem o kadar istemiyorsun.
Hem geliyorsun dert yanıyorsun hem de diyorsun ki yok şöyle.
Dedi. Şu 5 dakika sonra benimle bar konuşur.
Mehmet abi madem istemiyorsun oldu bitti abi.
Ama Ahmet abi hep bir dakika vallahi ya kötü bir insan ya.
Abi o zaman hiç kelime yapmayacaksın.
E tamam o zaman abicim yaz işte.
Ne yap yaz.
Bir dakika bir şey bir atasözü. Madem ki her şeyine katlandın, katlanacaksın.
Yeter.
Bu ne biçim atasöz ya?
Ya çek.
<laughs>
<laughs>
Bir dakika,
Hangi ata bu?
bir dakika. O benim her şeyime katlandıysa ben de ona katlanacağım.
Tabii bak şu da var.
He.
Bak şimdi
Ne
Şimdi bak
doğru bir dakika.
oldu?
güzel bir konu uğraşın abi.
Ya ben yani davul denge denge birbirini vurdu. Davul, ya birbirimizi buldu.
Bak o da sana katlanıyor ama ha. Mehmet abi.
O deli ben deli.
Heh.
O da sana katlanıyor şimdi hakkını yeme.
Aynen öyle.
Baba o deli ben deli.
Bak o deri ben deri bitti.
Bak vallahi.
Burada ben 2 saat sana katlanamıyorum görüyorsun.
Ama bak bir dakika.
Doğru mu abi?
Ya bak ama anlamıyorsun. Ben seni güldürmeye iş yapıyorum ben.
Şaka yaptım ama biliyorsun.
Ben seni güldürmeye iş yapıyorum.
Sana bir boy katlan.